Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Uzak Şehir'in sevilen oyuncusu Sinem Ünsal'dan yepyeni haberler getirdik. Güzeller güzeli oyuncumuz Cannes Film Festivali'ne hazırlanıyor ve yolculuğundan ilk görüntüleri paylaştı. Hayranlarını sevindirdi. İşte sizler için Sinem Ünsal'ın bugünkü paylaşımını takdim ediyorum. Mardin, Midyat, İstanbul ve e, Cannes Film Festivali. İşte sizler için festivalin yolcusu Sinem Ünsal'ın paylaşımları videomuzda. Tabii tüm yenilikleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.